Selam arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce kanallara abone olup videoyu beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni parmaklığım arkadaşlar. Yeni parmaklık aldım. yüz, iki yüz lira değeri var şu an. Aldım bu parmaklığı. Yeni sezon için aldım. Yeni sezonda sıra üçü deneyeceğiz. Olursa inşallah olacağız dostum. Şuraya koyalım hemen. Burada daha iyi gözükür. Dostlarım, bunu açıklamaya koymayacağım. Linki yok. Yani gidip böyle telefoncudan falan falancudan almayın yani. Dostlarım bu arada e, yeni sezonda hani diğer sezon falan filan yani hesap kasılıyor Fatih'e parayla. Onun parasını tam belirleyemedim. Ya, duruma göre belirlemeye çalışacağım. Hmm, neydi o ya? Bu arada arkadaşlar hala on bin abone olamadık. Püh bizim halimize. beş bin üç yüze kadar düştüm. on bin abone zorlayacağız inşallah. Dostum o zaman açalım. Dostlarım açtım da. Wow. Bak. Güzel bu arada dostum. Hmm. Çok güzel dostum. Dostum güzelmiş. Şimdi parmaklığı parmağımızı geçireceğiz. Dostlarım. Güzel dostum. Arkadaşlar çıkmadan önce çıkma bakın şunu göstereyim. Çıkmadan önce kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye. Arkadaşlar bu arada cumartesi günü yayını bekliyorum. Gece üçte başlayacağız. Rank sıra üç. Bye bye.